İyi çalışmalar. Her fırsatta sizi izlemeye gayret ediyorum. bin dokuz yüz doksan dokuz Honda Accord iki litre L P G'li yüz seksen yedi bin kilometrede aracımın problemi direksiyon hareketlerinin hissedilir olması. Şöyle izah edeyim. Aracım hareket ettikten sonra direksiyonu sağa sola çevirirken sanki kademe kademe çevriliyor gibi hissediliyor. Tekerin hareketleri hissedilir halde. Ayrıca direksiyonu serbest bıraktığımda sağa sola aynı şekilde kademeli gibi hareket ediyor. Hidrolik yağı kontrol ettim. Sıkıntı yok. Umarım iyi tarif edebilmişimdir. Şimdiden teşekkür eder, iyi çalışmalar dilerim. Adem Yıldırmaz, Çanakkale. Sayın Adem Yıldırmaz, doksan dokuz model olan Honda Accord iki litre yüz seksen yedi bin kilometrede aracınızın direksiyonunun kademeli olarak sağa sola dönmesi genelde motorun düşük devirlerinde veya manevra süreçlerinde oluşması gerekir. Hidrolik ve motor kasnağından hareket alan direksiyon hidrolik pompasının basıncının az olduğunu işaretidir bu. Motordan hareketle dönerek yağ basıncı oluşturan pompada direksiyon kramiyer sistemini sağa sola direksiyonu çevirdiğinde basınç uygulayarak yumuşak kullanım sağlar. Ancak pompanın yaşlanması veya pompanın kayışının gevşek olması sonucunda gerekli basınç kayıplarında basınçlar kesik kesik oluşur ve sizin bahsettiğiniz sorun başlar. Bu nedenle ilk direksiyon pompasına hareket veren kayışın gerginliği ve sağlamlığı kontrol edilmeli. Gerekirse yenilenmelidir. Bu kayış düzeneğinde sorun yoksa direksiyon pompası yaşlanmıştır ve yenilenmesi gereklidir. Ancak bazı durumlarda kramiyer olan direksiyon kutusunun da içinin aşınması ile de benzer sorunlar da yaşanabilir. İyi günler.